Yani şu an daha ne yapabilirim ki? Yani yemeğim falan da bitti. Sadece bu kaldı. Bu da pişmiyor. Bunu yesek ne, yemesek. Gerçi bu pişiyor mu? Dur bakalım, bunu pişirmeyi deneyeyim. Pişmezse yemeyiz. Yani yemek de bitti. Hiçbir şey kalmadı. Yani ne yapacağım ki ben daha? Zaten taşları falan söylemiyorum bile. Bu pişmiyor değil mi? Bunu o zaman atacağız. Bunu yiyemem ben. Gerekirse zombi etini yerim, bunu yemem. Ne kaldı? Şunlar var. Tamam, bunları yerim. Hatta şu eti tekini şuraya alayım. Ee, chest'e mi koysam acaba? Şunları. Şunları bir chest'e koyayım. Yemekte sıkıntımız yok. Yalnız dışarısı bayağı bir kalabalık. Şunu alayım. Bunda belki kaçarım. Kaçmak için kullanırım. Burada bir tane e, demir çantam vardı. Bu pek bir işe yaramıyor galiba. Elmas, elmas demişim. Altınım da yok zaten. Ben ne yapacağım şimdi? Okum da bit. Yani bir silahım var. Silahımı da kullanırsam bir sürü zombi gelecek. Yani var ya, çok kötü bir durumdayım şu an. Gunmetal ingotlar var. Yani bunların hepsini yapabilmek için benim bayağı bir maden yapmam lazım. Ve benim acil buradan çıkmam lazım. Şunları alayım. Bunları yapmaktan odunum bitti resmen. Ben kaçacağım bu arada. Ondan dolayı direkt kaçmak için direkt bir tane bir blok toplayayım. Çünkü bayağı bir blok sıkıntısına giriyoruz. Demirim var aslında, üç tane demir şey yapabilirim de. Gerek yok ya. Vallahi ne kadar blok o kadar iyi. Şu anlık en azından. Taş zaten otuz üç tane. Odunu falan toplamak için kullanabilirim. Ya da direkt zombileri kendime çekebilirim. Dur bir dakika. Buraya gelsenize. Ben sizi direkt kendime çekeyim. Buradayım buradayım. Gel gel. Bir tane bayağı bir zırhlı zombi vardı. Nerede onlar? Yalnız bu da kırılacak da. Bunun sıkıntısını hallederiz. Dedim mi kırıldı. Hemen şöyle bir tane crafting table alalım. Şunlardan bir tane balta yapalım. Arkamızı da arada kontrol edelim. Bak mesela bit, bitmey-, bitmeyecekler böyle. Şu bak mesela koşan zombi. Belli tek de ölmüyor. Ne bu? Ha, yüz zombi öldürmüşüz. Aa, oha. Hadi hadi hadi. Tamam gel sen de çabuk. Allah! Sen nereden geldin mesela ya? Yukarıdan mı zıplıyorsun acaba? Yo, yukarıda yer yok. İşte bu yüzden arada arkamı kontrol edeyim dedim de. Gam metalleri aldık. Blok koydu sanki birisi. Ha yok, şey vuruyormuş. Daha bu zırh, bu zırhlı. Bir de bu koşan türden. Yani bu her türlü bizi yakalar. Tamam. Başka var mı bir şey? Yok. Aslında bunu koysam da olur ha. Nasıl koşuyorlar bak ya. Bak ta neredeki zombi geliyor. Bak bak bak. Şu koşanı var ya. Bunu almam lazım. Bu bizi bayağı işimizi zorlaştırır. Bak mesela balta yarıya geldi düşünün yani. Hatta çeyreğe geldi, ne yarısı. Kaç? yüz on beş zombi oldu yani. Ne olur ne olmaz aslında yedek şeyler yapsam güzel olacak. Bak işte kaçırıyorum. Daha geliyor mu? Gel gel gel. Daha geleceksiniz siz belli, gelin. Yalnız bu adam çok komik birisine benziyordu da neyse. Daha gelen var mı zombilerden? Oh bittim, koş. Yalnız burayı savunma olarak kullanabiliriz ha. Bak şu surların dışına çıksam benim için gayet iyi olacak ya. Artık şu surların dışına çıkmak istiyorum. Bu buralar, buranın çıkışında muhtemelen az bir zombi olacak. Bundan dolayı bir an önce şu surun dışına çıkacağım. Hani surun karşısında da zombi olmaz diye düşünüyorum ya. Buralarda olur da. Güya çıktık işte, güya çıktık. Ama zombiler buradan çıkamıyor galiba. Aynen. Bak işte nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Dur seni alayım, sen tek başınasın zaten.
Değilmiş, değilmiş, değilmiş. Koş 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 koş. Böyle hemen bir yandan da yemeğimizi yiyelim. Bir tanesi de koşan türden. Diğeri de koşan türden galiba. Bakalım şöyle bir etrafı kontrol edelim ya. Şu dağa çıkabiliriz aslında. Bak mesela önümüzde zombiler mombiler falan var. Bunları hemen atlatalım. Ya bunlar kendi başına tırmanabildikleri için, yani kendi başına değil mi? Yani birlik olup tırmanabildikleri için bizim için bizim işimiz sıkıntıya giriyor. Vallahi sonunda zombisiz bir yer ya. Birazcık doğaya açılalım arkadaş. Ya farklı bir yere geldik. Farklı bir biyomdayız sonunda. Baksana direkt crafting table almadık değil mi biz? Çok iyi. Olur öyle. Hemen şöyle bir tane daha balta yapalım. Son taşlarla yaptık artık. Ya madene inmek kolay olduğu için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sadece birazcık daha gelişmem lazım. Blokları alayım. Şuraya koyayım. Ya bunların sesleri niye böyle acaba? Niye normal yaprak gibi yapmamışlar? Sanki zombi geliyormuş sesi gibi bir şey oluyor. O zaman bilerek yapmış olabilirler. Bu fark etmiyor ki o zaman. Yalnız akşam oluyor ha. Tabii siz de eksiktiniz yani. Sen nereden geldin mesela ya? Şu taretler maretler falan varmış. Security yani güvenlik için. Var mı öyle bir şey bakayım? Oha varmış. Bunlar için ne gerekiyor? O aa, aslında yapılabilir he. Hani madene inilse bunu şunla yapıyorsun. Tamam. Ne taret bu? Cobble taret. Bu ok. Cobble değil, taş bu. Taş atıyor muhtemelen. Bu ateş atıyor. Mermi atıyor. Gauss. Oha, en O P'si bu muhtemelen. Güçlen... Bu ne? Şans diyor. Evet. Şans hep bende duracak mı yoksa bu yeşil olmasının sebebi ne böyle? İnşallah sıkıntıya girmiyordur benim oyun ya da şey bilmiyorum. Aa, mavi aymış. Ah lan, keşke uyumasaydık. Mavi ayda şanslıymışız diyor. Şanslısın diyor. Şanssızlığımızı aldık değil mi? Bravo ya. Şanssızlığımızı dedim ya, şansımızı aldık. Bravo. Kendi kendimizi kendi kuyumuzu kazdık. Artık buralarda da zombi olmasın be. Yani var ya, o ne öyle, yukarıda yanmış evler var. Yalnız burası tehlikeli ha. Sakin ya. Sonunda sakin bir yer ya. Öyle zombi mombi falan yok. Şunları da alayım, hemen blok yap. Bunu bundan yerine koy. Ta oradan iki kilometre öteden gelmeyeceksin inşallah benim yanıma. Geliyor mu cidden ya? Vay arkadaş ya. Al sen bir yan bakayım. Ne bitmez zombiymişsiniz arkadaş. Nereden geliyorsunuz ki? Hiçbir yer yok gelebileceğiniz ya. Ben buraya zar zor çıktım. Siz iki dakikada nasıl çıkabildiniz? Burada chest var. Sıkıntı değil ya. Böyle hemen iki blok üç blok yukarıya çıkarız. Bizim sıkıntımız derdimiz çözülür. Ee, zaten şuradan da bloğumuz var. Siz nereden geldiniz mesela? Nasıl oluyor da gelebiliyorsunuz? Bana onu bir anlatsanıza. Bak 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 bak, koşan türe bak. Chestlerden çok bir şey. Aha, elmas var orada. Tam diyecektim buralardan çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Bunlar kapıları kıramıyordu değil mi? Şu eve gitsem aslında. Sen nasıl bu kadar çok oldunuz? Bana bir anlatsanıza. Dur bakalım. He, çıkabiliyor musunuz siz ya? Ben onu tamamıyla düşünmedim. Heh. Oha. Niye bu şeyin tarifini vermiş bu galiba. Neyin tarifini vermiş? Bunu okuruz sonra. Şeyin tarifini vermiş bu da. Lav falan var burada. Aha, altın. Et, barut. Valla bunların hepsi lazım olduğu için alıyorum. Güzel, yukarıda da yatağımız var. Şunu tekrar kapat. Arka bahçeye geçişleri yok. Çok iyi, tamam. Bunu düşünebilmişler. Hemen şöyle şunlar chest atıp biraz düzeltelim. Altın dört tane var. Hiç yoktan iyidir. Crafting table'ı koyalım. Galiba bundalık bir şey kalmadı artık. Yani şu an burada bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Artık ikinci çantaya geçebiliriz. Bu çanta full dolu zaten. Şöyle. Artık neleri koyabiliriz? Koyabileceğimiz bir şey yok aslında ya. Şu şeyleri elmayla, bu ne bundan? Enerjisini koyalım. Daha fazla bir şey yok ki yani.
Vallahi mecburu böyle yapacağız. Aslında şey, yağmur yağıyor. Aslında şey mantığı olabilirdi biliyor musunuz? Zombi eti yediğin zaman işte kendisini bu efektten dolayı zombi zannetmesi falan filan. Ama düşünce sadece yani. Ee, tabii su sesi birazcık fazla geliyor. Onu nasıl kısıyorduk? Hah, şurada. Şimdi ben bir kılıç yapayım. Tabii crafting table'ımız var mı? Yani her şey var, bir crafting table mi yok? Şunu hemen alalım, açalım. Nerede? Şurada. Zırhımız ne durumda? Vallahi kırıldı kırılacak. Şimdi ne yapacağım? Bir tane hemen kılıç yapacağım. O kılıçlarla e, samanları toplayacağım. Malum yemek sıkıntımız var çünkü. Yemek sıkıntısını anca böyle alabiliriz. Peki e, stick... Dur bir dakika. Ben bir tane şey biliyordum. Nerede? Hatta e, okyanusta kullanıyorduk. O bunda var mı? Yok. O var ya, acayip işimize yarıyordu ya. Dur neyse, yalnız ya, ev yanıyor. Şimdi şunun aynen klasik pomp şöyle yapalım. Şunu koyalım. Ev yanmasın bak. Şu yukarıya bir bakalım yukarıdan. Durum ne? Baksanıza şuraya ya. Bu ne böyle? Bunları benim alabilmem için bu zombileri def etmem lazım. Peki bu zombileri nasıl def edeceğiz? Önemli olan yanı o. He, bir yere çeksek aslında. Dur bakalım. Buraya çıkabiliyor musunuz? Aa, buradan vurabilirim. Oha oha yavaş. Dur bakalım. Ee, galiba hiç iyi bir şey yapmadık. Galiba harbiden hiç iyi bir şey yapmadık. Ee, lan blok bir, iki, üç. Ee, buradan bir, iki, üç, dört. Oy, son saniye var ya. Yemeği arttır hemen. Son saniye kurtulduk. Oo, zırhımız mırhımız hiçbir şeyimiz kalmadı. Şu sütü içince nerede lan? Süt almadım mı ben? Burada. Dur şurada. Şunu içelim. Canımız dolsun ya. Var ya ne yaşadık anlatamam ya. Resmen var ya az kalsın seriye gidiyordu. Ayaküstü yine lava falan atlayacaktık ya. Tamam, bu geçer o zaman galiba. Geçer herhalde, bildiğim kadarıyla geçiyor. Şimdi buradan evimize yol yapabilir miyiz? Ne yapacağız? Buradan atlayacağız. O base'imize tekrar gideceğiz. Tabii şöyle küçük bir hemen açlık bardağı dolduralım. Bundan sonra artık et yiyeceğiz. Ama zombi eti yiyeceğiz. Var mı bizim öyle şeyimiz? Zırhımız, zırhımız kaldı mı? Combat uniform falan filan. Biz hiç bot almadık mı yanımıza? Çok büyük bir hata yapmışız ya. Mesela şunu da şunu birleştirelim. Yer açılsın, bunu giyelim. Bak mesela bloğu buraya koyduk, olana bak. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan şuraya. Buradan tabii chunklar yüklü değil aslında. Şöyle küçük bir chunk'ı açabilirim. Tamam. Küçük de olsa aşağısı ha şöyle bir görünsün yani. Bomboş görünüyor. Şimdi maraton gibi bir şey yapacağız. Karşıya geçeceğiz. Aa, karşıda bak blok varmış. Ben onları görmedim. Ama yani karşıya geçip ne yapacağız? Önemli olan yanı o. Akşam mı olacak? Akşam olacak. Ondan dolayı direkt karşıya atlayayım geçeyim. Şöyle hızlı bir şekilde. Tamam. Uyuyabiliyor muyuz? Gerçi uyusak bile yani dibimizde on bin tane zombi var. Tepemize bir bakalım ya. Hah, ama bunun için demir lazım ki. Bunu tekrar koyalım o zaman. Şimdi hani olacaklar bitti aslında. Şu sadece saman balyalarını almak istiyorum. Saman balyası olayı var. Ya saman balyasıyla şey yapsam ancak kurtulabilirim. Yatabiliyor muyum? Ha, yatabiliyorum. Yani yat sıkıntı değil. Ama benim o saman balyalarını acilen almamız lazım. Şöyle bir gidip bir gelsem aslında. Hatta şuradaki chestleri bir hızlıca kontrol etsem.
Şöyle. Oo, çok iyi korudu bizi var ya. Anlatamam. Bu ne? Alalım. Yine bunları da alalım. Her şeyi de almasak iyi olur aslında da. Yağmur yağınca bunlar bir azaldı sanki. Onu fark ettim. Bu ne ya? Hiç vermesen daha iyiydi. Enchant Book verdi. Harbiden bunlar vermesen daha. Gerçi bunlar dönüşüyor mu onu da bilmiyorum ki. Şöyle yemeğimizi biz ne olur ne olmaz fullleyelim. Buraya zaten baktık. Daha ileride ileride de vardı. Burası, burada chest yok mu? Ha tamam. Ben burada gerçi elmas gördüm. Crossbow da gö- var burada. Şöyle hemen şunları alayım da. Aslında etrafı lavla çevirebilirim biliyor musunuz? Bak o mantığı kullanabilirim. Etrafı lavla çevirip... Oh, oh vallahi bayağı da yemeğimiz oldu ha. Etrafı lavla çevirip gelmelerini engelleyebilirim. Zaten kaç kaç tane? Hemen şöyle bir bakalım. İki tane, hatta ikisini de şuradan alalım. Toplam dört tane lavımız var. Lavlarla toparlarız bence bir şeyler. Yani etrafımızı bir şeyler dizeriz. Kurtuluruz o bu zombilerden. Ama bir sıkıntımız var. Biz nasıl şey yapacağız, geçeceğiz? Tam bu geçiyor. Uyuyalım artık ya. Uyuyamıyoruz değil mi? Aşağı... Oo, aşağı ne olmuş öyle? Gelemiyor tabii lavdan dolayı. Sınırsız su kaynağı için buraya da bir şey. Aslında var ya. Aşağı suyu açıp var ya. Geçtirebilirim de neyse ya. Uyuyalım artık yeter. Ya sabah oldu. Zombi sesleri gitti de. Diyecektim ki o ne ya? O nasıl blok olmuş öyle? Var bir dakika, o garip bir blok olmuş. O nasıl? Çok iyi bir şey yaptım. Aa, seni ben bağlayayım. Şu an durgun bu arada etraf. Evet evet, tohumlar momlar falan var. Etraf durgun. Şunlar bunları alalım. Bunlar lazım olacak. Karpuz marpuz, özellikle karpuz. Bu ne oldu? Bu garip bir blok oldu. E kül mü oldu yani mantıken? Bu nasıl bir blok? Ha, gerek yok ya böyle bloklara. Ben şu odunları alayım. Odun odun. Odunum yok. Bak yine bir yerden zombi sesleri geliyor. Etrafımızda dönelim de. Garip şekilde bir şeye basınca hızlı alıyor. Bak etrafta lav olunca gelmiyorlar fazla. Onu fark ettim bak. Diğer türlü var ya paldır küldür koşarlar üstüme. Ama bu sefer gelmiyorlar, hayret. Demek ki burada yaşanılabilirmiş. Aşağısı. Oo, aşağısı güzel ha. İleride bir yer var. Bir dakika, kanyon mu burası? Oo, aa, oha. Dur bir dakika. Taş toplamam lazım benim benim biraz. Böyle bir şey mi varmış? Ta nereden gördüğünde geliyorsun? Ha sen de gel. Bir bitmediniz. Arkadaş. Bloklar neymiş ya? Bize bayağı blok lazım bu arada. Çünkü daha yanlara falan gideceğiz. Sadece orada bir şey yok. Bunu ben ilk defa görüyorum. Ne o? Bilerek zombiler almasın diye mi öyle bir şey yaptılar acaba? Gittikten sonra arkamı kırayım. Zombiler arkamdan bir yandan koşar bir tane vurur. Yemin ediyorum ayaküstü gideriz. Bak ta nereden geliyor ya. Nereden gördün, nereden duydun da o ne ya öyle? Köprü var karşıda. Garip bir köprü ama. Şunu ben bir yiyeyim ya. Sen bir gitsene. otuz üç tane yeterli, ben bir... İyi. Obsidyen varmış. Bu ne? Ha, kır bunları ya. Normalde önceden kırmazdım da. Şimdi kırıyorum. Gerek yok yani çünkü. Yalnız var ya çok riskli bir yerdeyiz. Elimizi sakın asla ve asla çiftten çekmememiz lazım. Zaten çok da iyi bir anımız yok konuyla ilgili. Arkamı kırayım diyordum da. Arkamı kırmalık bir şey yok ya.
Ne var burada? Aa, oha. Ne bu? Sharpness dört. Gayet iyi. Hangi chestler kaldı? Son üç tane chest kaldı. Bak bakıyor bana uzaktan. Nasıl gideceğimi şaşırıyor bak. Oldum olası X'e basmayayım. X dash atıyor. Yani atılıyor. İleri atılıyor. Ben odun koysam yanma olasılığı yüzde kaç? Ya yanacak garanti de. Bu ne veriyor? Infinity veriyor. Gayet iyi. Ee, son kaç tane kaldı? Var mı bunun bir yerde? Son iki tane kaldı. Hemen onları da alalım. Garip ya, garip bir yer. Yok buraya gelemezsiniz. Çok bağırmayın. Aa, elitra. Oha. Bak yanıyor mesela, duydunuz mu? Elitra buldum lan. Bir dakika, o zaman şey lazım olabilir. Havai fişek. Şunları alayım. Küçük de olsa lazım olabilir bu arada. Yoksa bir dakika, ben bu elitrayı giyebiliyor muyum peki? Hadi buraya eyvallah da. Ha illa yani buraya giydireceğim bize. Mesela şu zırhın yerine bir şey yok. Dursun ya. Ha elitra bulduk vallahi ayaküstü. Neyse şuradan gidelim. Şöyle. Ben hiç elitra bulmayı beklemiyordum. Ama çok da aman aman bir şey değil sonuçta. Nether End'e gitmeyeceğiz yani. Arkamızdaki odun yanıyor mu? Galiba yanıyor. Az kaldı. Hemen şurada bak iki tane var. Şuraya atlasak. Oha, totem verdi. Fire protection verdi. Oha. Charm. Nerede görünüyor? Bir yerde görünüyor mu bu? Yok ya, bu değil bu. Charm'ımız bir yerde görünüyor mu? Ha o. Oha bak nerede görünüyor? Tam burada. Çok iyi. Neyse tamam, bir şey yapmayalım şimdi. Zırhımızı mırhımızı falan çıkarttık. Zombinin teki bana vurur. Şimdi geliş yolumuz tıkandı. Nereden gidebiliriz? Aslında küçük bir parkur mu yapsak? Küçük bir parkur yapalım bence. Yalnız işte bu yüzden yalıların taştan olması önemli ya. Baksana. Tamam. Ee, şuraya. Bir tık daha yukarıya çıksak. Alttaki, altındaki blok yanıyor bak. Şöyle şuraya. Buradan buraya. Şunları alalım. Şimdi buradan çıkacağız. Yalnız karşımıza şöyle bir engel olacak. O engeli de atlatmaya çalışacağız. Tamam, şu an atlattık. Çok iyi. Tamam. Vallahi yemin ediyorum var ya. Maden mi bu? Ne bu? Kötü bir maden ya. Bayağı insan bunaltıyor yani. Bunaltan türden. Parkurcu konuşuyor diyecektim. Daha konuşmadan on beş yerden, aha. on beş yerden atlayamadık ya. Yalnız akşam oluyor. Oha bu ne bu ne bu ne ya? Bu ne, bunda bulut mu? Biz bulutun üzerine mi çıktık yani şimdi? Mantıken. Ee, nerede blok? Yok, onlar bize gelene kadar biz çoktan atmış oluruz. Tamam. Ee, kendimize büyük bir yer yapacağız. Yani büyük dedim yani. Genişli uzun bir yer yapacağız. Anca öyle uyuyabiliriz. Ya da en basitinden şuraya şöyle bir şey yapıp yine bizim klasik taktik. Buraya yatağımızı yapıp yatacağız. Şöyle. Nerede yatak? Burada. Bunu alalım. Yatalım. Ha, zombi var diyor. Tamam, bir iki tur daha arttıralım. Şu an nasıl? Tamam, şu an uyuruz. Güzel. Yani şunları kullanasım yok ama karşıda yerler var. Hatta bir tane base var. Bir dakika. Da direkt şuraya gidelim. Çok iyi. Tamam. Güzel. Güzel güzel. Tamam. Yayımız da var. Zırhımız da oldu küçük de olsa. Güzel. Gayet iyi. Şurada bir kamyon var. Bak durduk yere her yerde zombiler spawn olmasın artık ya. Anladık harita güzel de her yere de spawner koymazsın. Bu gidiyor mu? Karşıyı merak ediyorum ya. Ses ne ya? Yine zombi sesi geliyor. Şöyle harbiden sakin bir yer yok mu ya? Ha, burası önüymüş. Tamam. Bunları da alacağız. Ee, gri ceket. Bunu da koyalım. Bunu da koy. Bir işimize yaramayacak. Bak gelişi gördünüz değil mi? Bir yerden birisi geliyor. Ta beni nereden gördüğünü nereye geliyor bak. Ta beni nereden gördüğüne nereye geliyor bak. Umarım bana gelmiyordur o ya. Araba yok mu? Araba. <laughs> Araba yapayım gideyim buralardan. Uçak ya da uçak. Havaya base yapayım ya. Havaya da çıkamazlar sonuçta. O ne? İnek mi o? Zombi spawn oldu gözümün önünde ya.
Tam dedik sakin bir yer. Gözümün önünde zombiler görünmeye başladı bak. Beni mi bekliyorsunuz? Gel gel sen de gel. Çıkabiliyor musun buradan? Hatta ben geleyim gel. Sen hiç uğraşma. İnek ve domuz ne alaka? Burada. Bak daha yeni öldürdüm ha. Nasıl anında spawn oluyor? Bunların spawn şeyini kontrol edebilmemiz lazım. Belki edebiliyoruzdur. O tek teke gidiyor. Evet. Bunlar bir yerden düşmüş o zaman. Yoksa nasıl böyle direkt teke gitsinler? Yani sizi anca blok olarak kullanırım. Bana ne gibi bir yararınız olabilir ki? Ha bak burada. Chest güzelmiş yalnız ha. Crafting table, yatak bu falan. Burada ne var? L E D light var. Bunlara gerek yok. Ya hiçbir şey yok açıkçası yani. Sal. Sonra burası için bir de tutup zombilerle savaşıyorum ya. Gerek yok da bu tavuğun burada ne işi var ya? Bu kadar şeyin ortasında. Bu kadar zombinin ortasında. Hadi aşağısı normal bir yer sonunda. Ama ileride burayı da özleriz ya yüzde yüz. Yani bu binaları da özleriz. Ya bu köprü yani. Bu köprüden ne gibi bir şey beklersin ki? Arkada da sanki var. Bunlar acaba blok mu alıyor? Bir şey düşüyor bunlardan. Ne bu? Ne ne yani? Ne işe yarıyor bu? Bilmiyorum. Belki bir işe yarıyordur. Bir işe yarıyordur ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Bak zombi daha yeni öldürdüm ha. Oha bir dakika. Bunlar aa oha bu şeyleri yapabilmemiz için bize fırsat verdi valla. Bu taretleridir, maretleridir falan. Çünkü iki saat yoksa e, copper arayacak madende. Bunları bulduğumuz iyi oldu. Bunlar hepsi copper arkadaşlar. Yani bunları sonradan tekrar düzenleyebiliyoruz. Bunlar bir şey yapılıyor muydu bunlardan? Bu da copper. Bundan niye yapılmıyor? Aşağısı güzele benziyor ha. Tren yolu. Aa bir dakika, tren yolundan hareket edebileceğiz mi? Öyle bir mantık varsa çok güzel olur bu arada. Zombi kayboldu. Arabanın arkasında mı yoksa? Bu kadar bakır yeter mi? yirmi blok var. Bence yeter ya. Uy, bu neymiş ya böyle? Ee, alalım. Bu neymiş ya böyle? Allah Allah, güzele benziyor ha. Araba var mı? Var. Var. Bu ne? Tabi bunun için. Oho, bunun için bizim bayağı uğraşmamız lazım ya. Uğraşacağız zaten de yani boşuna zombi modu oynamıyoruz. Uğraşacağız uğraşacağız da benim sabit bir yere base yapmam lazım. Şu an öyle bir sıkıntıdayız ki bak bak. Önümde zombi doğdu mesela. Yani bu, bu zombiyi ben ne yapayım şu an? Envanterim de dolmaya başladı. Altınımı bu sefer çantama harcamak istemiyorum. Yani bir şey değişmeyecek yani. Ha madene insem eyvallah. O zaman bir dakika, Nether'da ne var mesela? Hadi dünyada bunlar eyvallah. Nether'da ne var? Yalnız bunun üstüne çıkılır he. Üstünde bir şey var mı ki bunun? Ama boş çıkacaksam hiç çıkmayayım. Bak arkadan da geliyor. Baba şimdi oradan da gelir. Oğlum ben daha demin buraya alıyorum. Sizden nasıl şey çıkabilir yani? Gel bakayım sen de bak, koşuya bak koşuya. Ya şu spawnerlar var ya. Sıkıntı yok. Daha, daha iyisi geliyor elimize. Şimdi hepsini nasıl tek atacağız bak. Hadi be, hadi be. Yani ne uğraştırdın beni be.
Allah'ım ya Rabbim, durduk yere adamlar spawn oluyor ya. Bak yine geldi. Yok bunda bunda ben yemeğimi toparlarım, sıkıntı değil. Hatta yemek toparlandı şu an, canımız yerine geldi de. Bak bu da kırıldı. Ha, kılıcımız varmış ya, neyse. Oho. Bu böyle spawnlanacaksa ben gidiyorum ya. Gereksiz yere spawn oluyorlar ya. Şimdi bu sefer önüm bomboş ha. Spawn mantığım farklı bir, bir şey bu haritada bir şeyler var. Yamuk yani, bir şeyler yamuk. Bu arada gördüğünüz gibi bulutlar <laughs> üstündeyiz. Yani öyle bir yükseklikteyiz şu an. Öyle herhangi bir yükseklik değil yani. Ya hadi ya. Şu zombileri takmayacağım artık ya. Valla zombileri takmıyorum artık. Karşıda bir ambulans yo. Ne o? Normal bak normal kamyon hadi ya. Karşımda normal kamyon var. Ben seni aşağı düşüreyim diyeceğim de sen de hızlı koşanlardansın. Hop, iki tane kurabiye var. Başka hiçbir şey yok yararlı. Kendimi şuraya kapatabilirim aslında. Ama yok, bu da çalışmaz. Dıştan çalışıyor da içten çalışmıyor. He he, gel gel gel. Ne arıyorsanız gelin. Zaten ta iki kilometre öteden görüyorsunuz. Bu nasıl bir zombi ya? Left dörtteki zombiler olsa çok rahat olacak da. Yani oradakiler değil ki. Dying Light. Last of Us'taki zombilerle aynı. Yalnız akşam oluyor. He he. Bir bitmediniz zaten ya. Bir tane zombi öldürüyorum. Arkaya bir bakıyorum on beş tane zombi var. Belki on beş tane olsa daha fazla. Bak benim peşimi bırakmıyorlar değil mi? Yok, spawn oldukları için bak gözümün önünde. Hani bitmiyorlar. Oo. Kanlı diyor. Bu hiç iyi bir şey değil. Çık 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 çık. Yani var ya, benim acil bu geceyi atlatmam lazım. Kanlı ay bu. Ee, nerede lan benim yatağım? Çabuk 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 çabuk. Uyuyamıyoruz. Oo. Dik biz ya. Biz bugün nasıl geçireceğiz? Baksanıza şunlara. Bunlar vurduğun iki katı vuracak şimdi bize. İyi, bunun etkisi geçiyor. Lan şeyimiz falan var mı? İyi, fırınımız var. İyi ki de yukarıya blok koyamıyorlar var ya, yoksa biz bittik. Şunu bir el bak, al bakayım elime. Şunu al, artık yemekleri koyalım buraya. Yemekler bir olsun. Yani var ya, nasıl toparlayacağız biz bu durumu ya. Yatak da gitti bu arada, onu fark ettiyseniz. Ayaküstü yatağa at, şunu koy. Ee, şu blokları at artık ya. Bunlar bizim ne işimize yarayacak? Hadi barut yarıyor da diğerleri benim ne işime yarayacak yani. Redstone'u koy. Tamam. Seninle işin bitti. Gel bakalım B'ye. Var mı burada koyulacak bir şey? Yok. Yemek oluyor. Bu mu zıpladı yerinden? Baksana ta nereden geliyorlar, nasıl? O ne ya? Böyle bir şey mi varmış? Onun etkisi geçer şimdi. Başka... Valla bitti ki. Yapacak bir şey yok yani. Takıldık kaldık burada. Ben şu envanteri yerini bir düzenleyeyim. Baltamız gitti bak. Hiç olmamalıydı bu ya. Bu durum hiç, bu durumdan hiç hoşnut değilim. Ay yatabilsek var ya çok güzel olacak ya. Yatamıyoruz ki. Nasıl geçecek ki bu burada? Ben burada takılı kaldım şu an ya. Base yapsam aslında şöyle bir düşünüp. Oğlum kanlı ay bir de ya. Bunu nasıl geçecek? Bunu mecbur bekleyeceğiz şu an geçmesini. Ne yapacağım ki şimdi ben? Atlasam kaçsam. Ama bu sefer bloklar var. Ama blok buluruz ya. Blok önemli değil. Şurada bak çıkış var. Ulan sabah da olmuyor ki. Bir daha uyumayı denesem. Yok olmuyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız ya?